Endülüs'te az Müslüman öldürmedim. Uzun zamandır hasret kalmıştım. Şimdi seni gebertip özlediğim Müslüman kanına doyacağım.
Seni kesip kendi kanına doyuracağım, merak etme sen.
Benden o Endülüslüleri aldın ya, sizin hepinizi tek tek köle yapıp satacağım. Seni, kardeşlerini, sevdiğin kadını, hepinizi. Abin Oruç'u nasıl esir ettiysek hepinizi öyle köle yapacağız.
El uzattığın mazlumların, ipe götürdüğün Leventlerimin intikamıdır bu. Kafan da yerinden kopacak.
Bunun intikamını senden alacağım Hızır!
Pablo'yu kaçırdılar.
Yakalayıp hakkından gelelim o itin. Bize yaptığını canıyla ödetelim ona reis.
Ona kestiğim ceza şimdilik yeter. Bir de peşinden gidip daha fazla bela açmayalım başımıza. Ah İlyas. Ah İlyas. Her şeyi mahvettin. Oruç ağamı kurtarmak için onca zahmete girdik. Ama bir gafletinle bütün emeklerimizi boşa çıkardın.
Gabriel kim bilir nasıl tuzağa düşürmüştür onları.
Doğudaki koyda gemimiz Alarga'da bekler reis. Sizi sağ salim Kelemez'e götürecektir.
Oruç ağam da filo da Gabriel'in elindedir. Tez Kelemez'e varıp Oruç ağamı kurtarmanın bir hal çaresine bakacağız. Arkamızdan dönen gafletin hesabını da çok ağır soracağız.